fotolar tamam. E Bu notu sen mi aldın? Ay sana söylemeyi unuttum. O sırada telefonlar üst üste geldi de. Ay şu fotoğrafları çeken çocuk aradı. Sana cebinden ulaşamamış işte. Söyle g fotoğraflar tamam dedi. Ya da öyle bir şey. Ay olamaz bu harika bir haber. Ay, ah. ay çok mutluyum. Allah'ım sevinçten delirebilirim. <laughs> Ne oldu Simge söylesene. Dünya çapında bir model olacağım. Allah'ım inanamıyorum. Bak bak nasıl poz veriyorum. <laughs> Neler diyorsun Simge anlamıyorum. Ay yapmam gereken bir sürü iş var. Hemen bir güzellik salonuna gitmem lazım. Cilt bakımı, masaj, spor. Aman oradan da alışverişe. Ay çabuk olmam lazım. Çok çabuk çok çabuk çok çabuk. New York, Paris, Milano, Londra, Pekin. Bekleyin beni geliyorum. Naomi Campbell, Claudia Schiffer, Giselle onların hepsi yalan tek gerçek ben olacağım. Süper top modeliniz geliyor. Merve. Hadi gittim ben bye. Aman şimdi bunun havasından da yanına yaklaşılmaz. Hele <laughs> şükür açabildiniz. Ne bakıyorsun aval aval yardım etsene kızım ya. Ne o simge kızım? Mağazaları boşalttın böyle. Dikkat et karışmasın. Sizin aklınız ermez Makbule Hanım. Yeni bir ürünün kampanyası için modellik yapmamı istediler. Çok büyük bir iş. Ee, burada deneme çekimleri yapılacak. Hadi bakalım hayırlısı olsun Simge Hanım. Çok sevindim. Ama sağ olun. Ee, nana bana yardım edeceksin. Hazırlıklar için çocukların odasını kullanalım. Tamam. Tamamsa çıkarsana şunları abi bir dakika, ee, bir küçük ayna, bir büyük ayna, bir maşa, bir de tön makinesi. Tamam mı? Tamam. Hmm. Ay <laughs> hay aksi. Ah, aksilikler peşimi bırakmaz artık. Of. Ya ne çok nazara geliyorum ben ya. Hmm. Maşallah çok güzelim ben. Hı? <laughs> Ay Rahatsız mısın sen be? Saçımı yaktın beceriksiz şey. Cık, i̇stemeden oldu. İlk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Görgüsüz köylü Kezban. Saçının başının halinden belli zaten. Kezban ne olacak? Kezban mı? Öf! Eh, hadi ver şu elbiseyi ya. <laughs> Bunu bana bilerek yapıyorsun değil mi? Bu saçının dağılını böyle cicişçim. Öfff sus be. Hıncımı senden çıkarmayayım şimdi. Ver şunu bana be ver. Bence çok güzel olmuş annecim. Teşekkür ederim kızım benim. <laughs> Anne bu kampanyada sana kaç yetili verecekler? Emre'den daha fazla para kazanacaksın değil mi? <laughs> Tabii ki. Of ama mağazada denemiştim ben bunu ya. Of tam üzerime göreydi. <laughs> of salak tezgahtar kız bedenleri karıştırmış olacak. Kız bakmasana öbürü versene. Anne geldiler geldiler çabuk ol. Oldu mu? <laughs> Ay gülmeyin be. Hadi yardım edin şunu çıkarayım. Ay. Versene başka bir şey ver. gülmeyin. Buyurun. Kusura bakmayın rahatsız et. Ne demek? Ben bir an önce tanışmak istedim modelimizle. Şimdi iner. Buyurun lütfen. Teşekkürler. biraz bir karışıklık olmuştur. Yani? Şu hale bakın ya! Ayakkabımın topuğu da kırık. <laughs> Ama onlar nasıl olsa yüzünü bu tarafına çekecekler. Tabii. Senin kıyafetine bakmazlar bile de. Öyle mi diyorsun? geldiler. Biz Emre ile Makbuş'un odasındayız. Ay güzelim değil mi? Çok, çok. Çok. Ay. Ay. Tamam. İşte böyle. Peki ne yapalım? Anne. Neyin var senin? Ay. Yok bir şey. Sadece topuğum kırıldı. Kötü bir şey mi oldu Simge? Yok. Sadece yüz alacaksınız öyle değil mi? Evet. Şey o hadi kıyafetin önemi yok değil mi? Yok canım hiç önemi yok. Sadece yüz çekeceğim bir de Tahsin Bey tanışacak hepsi bu. <laughs> Memnun oldum ben Simge. E söylesene artık gelsin. E... Kim? Neydi adı? Benim fazla vaktim yok. mu? Heh, geldi işte. Gerçekten çok güzel. Lütfen yaklaşır mısınız? Güzel. Çok güzel. Aradığımız masum yüz bu işte. Tam hayal ettiğim gibi. <laughs> ne? Abba ama ben sanmıştım ki... İnanamıyorum sana Fırat. Tö, Allah kahretmesin. Yani siz şimdi onunla mı çalışacaksınız? Hayır bu olamaz. Bir şey yapma Nankan. Ben ne yapayım canım? <laughs> Bizimle çalışmaya hazır mısınız? Şey ben... Dünya'ca ünlü bir model olmaya... Sizinle çalışmaya hazır mısınız? Ben... Evet evet hazır. O halde hemen hazırlanıp gelebilir misin? Birkaç fotoğraf almam lazım. Sanırım Simige size haber vermemiş. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Beş dakika içinde hazır olur. Hadi Nana gel. Ama, Bu fırsatı kaçırmayalım. Hadi gel. Bu anı kaçırmadım. Çok iyi oldu. Her şeyi ekrandan izledim. Çok eğlendim. Simge nerede? Aşağıda ağlıyor. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim Kulina. Çok heyecanlıyım. Kime niyet, kime kısmet. Baksana, hepimizden de ünlü olacaksın yani. Cık, aslında ben ne istediğimi bilmiyorum. Yani aslında ben sadece insan olmak istiyorum. İnsan olurken aynı zamanda ünlü olmanın bir sakıncası yok bence. Ünlü olursam Hakan sizce beni ister mi? Neden istemesin? O zaman peki. Hazır mısın? Evet. Büyük an geldi. Oh. Oh. Oh, muhteşem. Mama çok harika oldu. Gerçekten mi? Peri kızı gibi. Bol şans nanacığım. Teşekkür ederim Kulina. Ah. Bitti bir işiniz. Vay. Çok güzel değil mi Emre? Harika. Çok güzel oldu.